Merhaba arkadaşlar. Bu haftada közde alüminyum folyoda kasna balığı pişireceğiz. Şöyle zeytinyağını yediriyoruz bir güzel. Alt tarafa defne yapraklarını serdik. Böyle balığımızı yatıralım. Üstünü de şöyle bir güzel yağlıyoruz. Yağ iyice işlesin. Burada da tavada ortadaki balık siraz balığımız. O da kiloluk. Bunlar kasna. Şu balıklar da kasna. Çoğunluğu kasna balıkların zaten. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu işin güzelliği de bu. Arkadaşlar, defne yaprakları harika bir lezzet veriyor balığa. Yani bunu size tavsiye ederim şiddetle. Bunu deneyin bence. Şöyle kapatıyoruz. Evet. Balığımızı alüminyum folyoya alacağız şimdi.